Bugün Ergani'deyiz. Ergani'de seçimin nabzını tutacağız. Ergani'de kayyum atanan merkezlerden biriydim. Halka kayyumdan sonra yaşananları, Ergani'nin sorunlarını ve 31 Mart yerel seçimde beklentilerini soracağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden röportajlarımıza başlayalım.
31 Mart yerel seçimlerinin önemi öncelikle gasp edilen irademizi tekrar kayyumlardan alarak ilçemizi kendimiz yönetmek istiyoruz. Seçilmiş eş başkanlarımızla beraber. Bu hak gasplarının bir kere öncelikle bunun ortadan kaldırılmasını istiyoruz.
Kayyumlar demişken tam da bu noktada daha önce DEM Parti tarafından açılan emzirme odaları kayyum atamasından sonra Ergani'de kapatıldı. Bunu nasıl yorumluyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz?
Ya bunu nasıl yorumluyoruz? Bu zaten sistemin her zaman uyguladığı bir yöntem. Partinin halkımıza yönelik tüm yani halkçı bir partiyiz ve halkın ihtiyaçlarına yönelik politikalar geliştiriyoruz. Sistem de buna el koyuyor. Yani bu her yerde olduğu gibi burada da oldu. Bu sadece bir tanesi.
Peki Ergani'de 31 Mart yerel seçimlerinde sandıkta yüzde kaçlık bir sonuç çıkacaktır? Nasıl bir sonuç çıkacaktır kayyumlar için?
Yani ben önceki seçimlerden de daha yüksek olacağını düşünüyorum. Çünkü artık bıktık. Yani yok sayılmaktan, seçilmişlerimizin cezaevlerine atılmasından, görevlerinin ellerinden alınmasından, işçi çıkarılmalarından. Yani hep yoksulluk hep bize düşüyor. Sıkıntılar, zorluklar, cezaevleri hep bize düşüyor. Biz bıktık, yorulduk. O yüzden bu yerel seçimde daha güçlü sandıktan çıkacağımıza inanıyorum.
Biliyorsunuz Ergani'nin şu an toplam borcu 60 milyon TL ve şu an belediye ait bütün taşınmazları seçimden önce satılığa çıkarmışlar.
Yani öncelikle biz zaten bir enkaz alacağımızı biliyoruz. Bunun da farkındayız. Belediyenin için tamamen boşalttılar. Son kalan birkaç taşınmazı da zaten bu yılbaşından sonra hızla elden çıkarttılar. Yani aslında <laughs> söyleyecek çok şey var da bunlar hep yapılan şeyler. Biz belediyeyi aldıktan sonra artık daha çok çalışarak, zaten hep çalışıyoruz ama bütün bizden gasp edilen her şeyi geri alacağız. Mesajım şu, 31 Mart'ta herkesi öncelikle sandıklara bekliyoruz. Çünkü halkımızda şu da var, nasılsa yine kayyum atanacak Düşüncesi var. Bu sefer belediyeleri kolay bırakmayacağız, kayyumlara bırakmayacağız belediyemizi. Seçimden sonra da sahip çıkacağız. O yüzden herkesi sandığa davet ediyorum. Daha güçlü bir katılımla sandıklarımıza sahip çıkalım, oylarımızı kullanalım, umutsuzluğa kapılmayalım.
31 Mart yerel seçimleri için Ergani'de de seçim hazırlıkları yapılıyor. Hangi partinin seçim çalışmaları ilginizi çekiyor?
Çok takip etmiyorum ama HDP'nin seçim çalışmaları daha çok ilgimi çekiyor.
Neden HDP ya da DEM, yeni adıyla DEM Parti daha çok ilginizi çekiyor?
Çünkü DEM Parti'nin hem bizim bölge olması, bölgenin sorunlarını daha iyi anlaması, bu konuda daha yaratıcı çözümler sunmasını düşünüyorum. Kayyum atamaları, halkın iradesinin gasp edilmesi, ya tamamen bir haksızlık, halkın iradesine saygısızlık olarak düşünüyorum. Yani şeyi olan, düşünebilen herkes de böyle düşünüyordur. Adaletli olmak isteyen herkes böyle düşünüyordur diye düşünüyorum. Yani haksızlık. Bunu söyleyebilirim.
Mevcut şu anki iktidar lideri Erdoğan oy yoksa hizmet de yok dedi. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Yani bu tabii bunu kim söylerse söylesin yanlış bir şey. Sadece çıkarcı bir seçim olması, işte oy verilirse ancak hizmet ederiz demesi çok yanlış. Yani kendi halkına yapılabilecek en büyük yanlışlardan biridir diye düşünüyorum. Çünkü hizmet insanların en doğal hakkıdır, en temel hakkıdır yani. Bunun hiçbir çıkara bakılmaksızın insanların temel haklarının verilmesi lazım. Böyle düşünüyorum ben. Yani bir tarafta iktidarın bütün gücünü elinde kullandıran bir parti, bir tarafta kendi imkan emekleriyle ayakta durmaya çalışan siyasi partiler. Eşit olduğunu söyleyemeyiz tabii ki de.
Son olarak ekran başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize bir çağrınız, bir mesajınız var mı?
Yani herkes aklını kullansın, elini vicdanına koysun. Gerçekten ülkenin geleceği için düşünsünler. İnsanlar emin olun çıkarsız, menfaatsiz düşündükleri zaman gerçekleri bulabileceklerdir. Yani nefis dediğimiz olay var. Yani ben çocuğum için neyi istiyorsam, kendim için neyi istiyorsam, emin ol bütün insanlar da kendileri için bunu isterler. Empati kursunlar diyorum ya. Empati kurursa emin olun düzelir birçok şey.
Bizim açımızdan söyleyeyim zaten tam da irademizi ortaya koymak için büyük bir fırsat.
Kayyumlara karşı birlik olmak için kayyumları def etmek istiyoruz. Çünkü kayyumlar işimizi yapmamıza engel oluyor. Bütün belediye başkanlarımıza zorluklar çıkartıyor. Hatta gözaltına almalarına sebep oluyor. Özellikle buna sahip çıkmak için biz başta hani kadınlar olsun, diğer bütün millet olsun ya şey yapmaya hazırız. Hani sandığa gidip oyumuzu kullanmaya hazırız. Ergani halkı olarak, ben de kadın bir halk olarak zaten kesinlikle kayyumlara karşıyız. Çünkü belediyelerimize el koyuyorlar, izin vermiyorlar, resmi bir çalışmalarımız olsun. Hani oldukça kayyumları def etmek istiyoruz buradan. Daha çok biliyorsunuz ekonomik olarak bir sıkıntı var. Kadınlar da çok zorlanıyor. Hani kadınlar bir çalışma olanağı sunulsun istiyoruz. Onlar da iş hayatına atılsın, istihdam sağlansın, kendi ayakları üstünde durabilsin. Öncelikle belediyeler seçildikten sonra kayyumlar da giderse, Allah kısmet ederse daha iyi işler çıkaracaklar diye düşünüyorum.
Beklentilerimiz vallahi yani huzur ortamında geçsin. Yani barış, huzur ortamında geçsin. Başka ne olabilir? Yani biraz ekonomi olarak ya da belediyelerimizin işte hiçbir şey yok, çalışma yok, bir şey yok. Daha aktif bir belediye gelsin, daha aktif bir başkan gelsin istiyoruz. Şimdilik odur.
Bu noktada Ergani'de yerel anlamda ne tür sorunlar var? Beklenmeye, çözülmeyi bekleyen ne tür sorunlar var?
Çözülmeyi bekleyen en büyük sorunumuz altyapıdır. En ufak bir yağmurda, yani ben de kendim servis şoförlüğü de yapıyorum. Şurada arabalarımızla gidemiyoruz. Yani siteler su basıyor. Mesela evimi bile su basıyor. Hani en büyük şey odur, sorun odur. Altyapı. Ondan sonra ne bileyim. Daha gençlerimiz oturacak bir yeri yok, güzel bir ortamı yok. Yani budur şuna.
Tercihinizi hangi partiden yana kullanacaksınız?
DEM Parti.
Bu sorunları da çözebilecek.
İnşallah çözerler. Yani onlarla dediğim gibi daha çabuk iletişime geçebiliriz biz. Yani sorunlarımızı daha şey yapabiliriz, dile getirebiliriz. Çözeceklerine inanıyorum.
DEM Parti seçimi kazandıktan sonra ilk olarak ne tür bir hizmet yapmasını istersiniz? Hangi sorunu çözmesini istersiniz?
Şimdi belediyecilik bellidir. Çevre düzenlemesidir. Yani belediyeciliğin bence çok aşırı bir siyasete girmesine gerek yok. Çevre düzenlemesi, şehrin daha güzelleşmesi, yani bunları yapsalar yeterdir. Yani öbür şeyi diğer siyasi şeyler yapsın. Yani milletvekilleri yapsın. Yani bence belediyecilik budur. Herkes sandığa gitsin, elini vicdanına koysun, oyunu versin.
Yerel seçimlerin yani bu kayyumların bizim ilçemizden defolup ve DEM Parti'nin kazanmasını istiyoruz. Öncelikle bunu belirteyim ve böyle olacağından da eminim. Şimdi kayyumlar zaten hiçbir şey yapmadıkları ortada ve olan taşınmazları da sattıklarını bütün halk biliyor. Ve biz bunu 31 Mart'ta öyle bir cevap vereceğiz ki yani şaşıracaklar.
Yani belediyeyi şu an Ergani Belediyesi'ni borç bataklığına sürüklemişler. Halk da bunun bilincinde, halk da bunu biliyor ve 31 Mart'ta da tekrar söyleyeyim, güzel bir cevap vereceğiz yani. Benim irademi yok sayan, dilimi yok sayan, kültürümü yok sayan, hani kusura bakmayın, ben oy moy da vermem. İster hizmet yapsın, ister yapmasın. Bizim oyumuz bellidir, rengimiz bellidir. DEM Parti diyoruz ve her defasında DEM Parti demeye de devam edeceğiz. Biz çalışmalarımızı yürüteceğiz. Köy köy, mahalle mahalle, yani gezemeyeceğimiz ilçelerde kalmayacak. İmkanları ne olursa olsun kazanmayacaklar, bunu bilsinler. Yani halkımız da bunu biliyor yani. Yani çağrım halkımıza şu, Ergani ilçemizin halkına çağrım şudur. 31 Mart'ta sandıklara gidin, oyunuzu kullanın, oyunuzu da DEM Parti'ye verin ve bunları da öyle bir hezimete uğratalım ki şaşırsınlar.
31 Mart seçimleri için şu anda partilerin çalışmasından dolayı ayrımcılık yapmayayım gibi DEM Parti şu anda büyük bir çalışma içerisinde, halkla birebir diyalog içerisindedirler. Halkın gerek esnaf olsun gerek vatandaş olsun hepsini tek tek ziyaret edip çalışmaya devam ettiriyor şu anda. En şeyde DEM Parti önündedir yani şu anda.
Peki sizce eşit ve adil bir seçim yarışı oluyor mu? Çalışmalar eşit düzeyde ilerliyor mu?
Maalesef onu o şekilde dememiz mümkün değil çünkü eşit bir çalışma koşulu şu anda bize sunulmuyor. Daha çok iktidar tarafı olan siyasi partilerin çalışma olanaklarını daha çok imkanlarına sahip olduklarından dolayı DEM Parti bu tür şeylerde biraz daha uzak. Gereken tüm baskılara rağmen yine de vatandaşla birebir ziyaretlerinden başarılı bir şekilde çalışmaya devam ediyorlar. Ya bu şekilde olursa inşallah 31 Mart'ta başarılı bir şekilde bu alnımızın akıyla çıkarız. Yani 8 yıllık kayyum dönemi süreç içerisinde Ergani halkına yarattıkları zulüm, baskı, rüşvet, her türlü çıkar menfaat doğrultusunda çalıştılar. Halka yönelik bir çalışma yapılmadı. Yapılmadığı gibi göz boyama açısından bir yere giriyorlar, sağlam bir şekilde yapmadı. Az önce bir nevi olsun DEM Partisi'yle birlikte bir çalışmaya çıktığında sanayi sitesi içerisindeki eksiklerini, yaptıkları çalışmanın düzgün bir şekilde yapılmadığı, yama yapılmış şekilde gördüm. Yani bir an önce bu kayyumun gitmesi, partimizin başa gelmesini büyük bir canla ve gönülle istiyoruz. Kürt halk iradesini gasp edip de bugünlerde kayyumda oturan şahısların gelip de iki kelimeyle işte merhaba hevanlı ecevemim demekle bu iş yürümez. Biz hiçbir zaman onları çalışmalarını da şeyini de benimsemedik. Bu saatten sonra da benimseyecek niyetimiz de olmadığı gibi bütün aklımızla ziyarete devam edeceğiz.
Yani 31 Mart seçimleri yerel seçimlerdir. Fakat yerel seçimlerde başarılı olan partiler aslında usulen bir yerde iktidarın zayıflayacağı anlamına gelen bir durum ifade eder. Şimdi bizim bölgede bu biraz daha farklı bir şekilde gelişiyor. Yani hemen hemen birkaç dönemdir sürekli seçimler yapılıyor. Usulen seçilmişlerin seçimle gitmesi gerekirken bunların yerine sürekli kayyumlar atanıyor. Kayyumlar da açıkça halk iradesinin gaspı manasındadır. Ve dolayısıyla 31 Mart seçimlerinde bir kayyumlar gidecektir. Halk iradesi bir şekilde galip gelecektir. Ve bu şekliyle yani iradenin tecelli etmesi bakımında önemli bir siyasal durumu ifade ediyor. Ha bu şekliyle bölgede tekrardan halkçı belediyecilik anlayışının gelişmesi bazında seçilen bütün belediye ve encümen meclis üyelerinin görev ve sorumları gerçekten biraz ağır olacaktır.
Peki Türkiye halkları için bu seçimin önemi nedir?
Türkiye halkları için şöyle düşünmemiz gerekiyor. Bir kere mevcut siyasal iktidar, artık şunu açıkça söylememiz gerekir ki basit bir muhalefete dahi tahammül etmeyen tekçi bir iktidar zihniyeti ve egemenliği söz konusudur. Türkiye genelinde bu iktidarın ciddi manada oy kaybetmesi demek, bu tekçi iktidarın da ciddi manada gitmesine yol açacak yollarının ilk taşları düşülmüş olacaktır. Ve bu şekliyle de biraz demokrasinin kapısı aralanacaktır. Bizi de ilk defa bu geniş halk katılımıyla delegasyon biçiminde bu gerçekleştirildi. Bu manada ilk olması açısından eksiklerin olması şekli de olsa ilk olması açısından önemli bir kavşaktı. Kanunca bu sürekleştirilmelidir. Ama sürekleştirilirken de delegasyon boyutunda olsun, üyeler bazında olsun, partinin yani DEM'in bu konuda alması gereken çok yol alması gereken büyük mesafeler vardır. Nedir bu? Eksiklerden dersler çıkarılarak daha örgütlü, daha bilinçli bir delegasyona bunu dönüştürülürse aslında o zaman biraz özlemini duyduğumuz demokratik bir süreç daha sağlıklı bir şekilde gelişmiş olacaktır. Belediyenin taşınmazları belediyeye ait olan halk hizmette kullanılması gereken gayrimenkullerdir. Ve dolayısıyla Bütün bu bahsedilen şeylerin yapılması demek biraz partizancılık olayıdır. Çıkar çevrelerle var olan ilişkinin açığa çıkma şeklidir. Dolayısıyla halkın malını bir nevi ranta dönüştürüp başkalarına peşkeş çekme anlamına geliyor. Bu da doğru bir yaklaşım değildir. Yani DEM Parti açısında biz kazanma noktasında bir sorun yaşamayacağımıza inanıyoruz. Ama şöyle bir gerçeklik vardır. Kazanmak vardır, daha güçlü kazanmak vardır. Ve dolayısıyla bu noktada yüzdelik olayımız ne kadar yükselirse o oranda halkla bir bütünleşme olayına neden olacaktır. O şekilde bence de çalışmalar bu şekilde yoğun bir şekilde yürütülmelidir. Yani hedef çıtayı biraz daha yükseğe çıkarmamız gerekiyor. Yani 60 değil 70, 75'lere kadar o konuda bir yoğunlaşma olması gerekiyor. Halk iradesi de biraz da bu şekilde tecelli eder diye düşünüyorum. Bütün bölgede seçimler yapılıyor. Gerçekten halk kendi iradesinin gasp edilmesine karşı bir öfkeyi yaşıyor. Bu seçimde de bu öfkesini sandığa yansıtarak daha güçlü bir sonuç elde edeceğini inanıyorum. Bence halkımız da bu şekilde yaklaşacaktır, yaklaşılması gerekir diye düşünüyorum. Ve herkes de bu inançla sandığa gitmelidir.
Ergani'de sokak sokak, mahalle mahalle gezerken DEM Parti'nin seçim çalışmasına denk geldik. Şu anda Ergani Belediye Eş Başkan Adayı Birsen Azak Bayar'la birlikteyiz. Mikrofonumuzu Birsen Azak Bayar'a uzatacağız. Merhabalar.
Merhaba.
Seçim atmosferini Ergani'de nasıl buluyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Seçim atmosferini Ergani'de büyük bir coşla, büyük bir hızla devam ediyoruz. Bu coşu halkımızda da görüyoruz. Şu an biz bugün esnaf ziyaretlerinden, sanayi bölgesinden geçtik. Bunu kapı kapı sanayi esnaflarımızla da paylaşıyoruz. İçeri girdiğimizde büyük bir coşla, büyük bir heyecanla karşılaşıyoruz. Yani sanki gözleri bizde de biz siz ne zaman geleceksiniz, biz ne zaman yüz yüze görüşeceğiz izlenimi bize verdiler bu yönden de. Biz esnafımızdan çok memnunuyuz, halktan çok memnunuyuz. Çünkü onların o iradesini, o coşkusunu her daim arkamızdan hissediyoruz. Bunu bize gayet bir şekilde yansıtıyorlar. Çok memnunuz yani büyük bir coşla.
Biz de Ergani'de sokak sokak, mahalle mahalle gezerken gerçekten halkın coşkusuna ve size karşı büyük bir sempatizanlığını gördük. Bu noktada siz seçildikten sonra Ergani Belediyesi'nde nasıl bir anlayış hakim olacak?
Biz seçildiğimizden 31 Mart'tan bu yana Ergani Belediyesi'ne ilk iş yaptığımızda tekçi zihniyete karşı tek olacağız. Tekçi zihniyeti savunmayacağız. Halkla beraber kararlar alacağız. Halkla beraber toplantılar yapıp halkın söylediği bütün sıkıntılar neyse ortak bir karar çerçevesinde bunu hep beraber o sorunları dile getireceğiz ve çözeceğiz. Bunu biz halkımıza burada söz verebiliriz. Şiarımız da buydu. Tekçi zihniyete karşı hayır.
Kürdistan'ın birçok il ve ilçelerinde binlerce seçmen taşındı. Siz bu durumu nasıl görüyorsunuz, nasıl okuyorsunuz?
Biz bu durumu dediğimiz gibi AKP'nin kirli siyaset ve politikaları hiçbir zaman bitmiyor. Bunu biz de görüyoruz. Buna karşı bizim de kendimizce aldığımız önlemler var. Tabii dışarıdan oy taşımaları oluyor. Ama bu kesinlikle bir çözüm olamayacak. Halkın iradesi bizledir. Halk o iradesi 31 Mart'ta sandığa kesinlikle deklare edecek ve sadece AK Parti tabela olarak kalacak Ergani'de. Buna hemfikiriz.
Son olarak ekran başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize bir çağrınız, bir mesajınız var mı?
31 Mart'ta hep beraber sandığa gireceğiz ve irademizi ortaya koyacağız ve AKP kayyumuna karşı tek yürek olacağız ve onları süpürüp geçeceğiz.